Efendim Allah'ın belası.
Ben de senin sesini duyduğuma çok sevindim. Evet, hayattayım. Yine öldüremediniz beni. Ama çok sağlam yıktınız. Hele sen. Sen çok üzdün beni Zeynep. Sen benden de acımasızsın.
Merak etme, kimse senden daha fazla acımasız olamaz. Ben sadece sen ne hak ediyorsan onu yaptım.
Ben böyle bir şeyi hak etmedim. Kızımın benden alınmasını hak etmedim.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun, ne kızı? Aylin senin kızın falan değil.
Aylin benim kızım. Bir baba çocuğunu nasıl seviyorsa ben de Aylin'i öyle seviyorum.
Hiçbir baba çocuğuna böyle acı çektirerek sevmez, anladın mı? Sen baba falan değilsin. Sen sadece Aylin'in babasını öldürdün.
Ya, Galip'ten bahsetme bana. Galip Aylin'i hak etmiyordu. Zaten Aylin'e de anlattım bunu.
Sen, sen benim kızıma ne anlatıyorsun ya?
Zeynepciğim, ailenin gerçekleri bilmesi daha iyi.
Sen benim kızımın kafasını nelerle doldurdun ya? Ne anlattın başka ailene?
Hiçbir şeyle doldurmuyorum. Aylin o kadar akıllı bir kız ki. Her şeyin farkında. Şu anda Kadir'in kanatları altında olsanız da benim sizden ayrılamayacağımın, size ne kadar yakın olduğumun farkında.
Manyaksın sen. Allah belanı versin. İnşallah bütün bu yaptıklarını, bütün bedelini ödersin. Hepsinin altında ezilir kalırsın.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz. Meral'i ara. Ona konuştuğumuz buluşma yerini söyle.
Tamam.
Aylin'cim benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Konuşalım.
Ama önce küçük bir oyun oynayalım.
Ne oyunu?
Hayal kuracağız. Böyle gözlerimizi kapatacağız. Anne kız birlikte hayal kuracağız.
Tamam.
Tamam, hadi kapatalım o zaman gözlerimizi.
Bak şimdi hayal et. Çok güzel bir yerdeyiz. Etrafında çok güzel ağaçlar var, yemyeşil çiçekler var. Başka ne olsun orada?
Ee, yıldızlar.
Yıldızlar, yıldızlar pırıl pırıl gökyüzünde duruyor. Sen onları seyrediyorsun. Sonra deden geliyor yanına. Gerçi sen görmedin, tanımıyorsun biliyorum ama hissedebiliyor musun?
Evet.
Çok güzel. Nasıl biri?
Çok büyük, kocaman.
Evet. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Beni kucağına alıyor, birlikte oyun oynuyoruz.
Ona söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Söyle.
Dede, annem seni çok özlüyor. Bazen de üzülüyor.
O ne diyor peki?
Üzülmesin diyor. O hep seninleymiş. Anne?
Aylin'cim, işte baban da artık böyle bizim gibi yaşamıyor. Hani nefes alamıyor, yürüyemiyor. Bizim gibi konuşamıyor. Ama biz istediğimiz zaman gözlerimizi kapatıp babamızı yanımızda görebiliriz.
Evet.
Evet. İşte öyle babamızı da gözlerimizi kapattığımız zaman yanımızda hissedebiliriz. İstediğimiz zaman onunla oynarız, onu görürüz.
Peki üzülmeyeceğiz mi?
Bilmem, belki. Üzülürüz tabii bazı zamanlar ama gözümüzü kapatınca yine babamız yanımıza gelir.
Üzülmeyelim.
Üzülmeyelim.